Şunlar
Kaç lira?
E, yüz yedi seksen sekiz.
Ya değişiklik tarihimiz on dört Şubat. Broşürlerde yazan fiyatlar, bizim hükümet listesinde fiyatlar. O tarihten beri herhangi bir artış yok. Olan kırmızı e, şarküteri dolaplarımızda. Önümüzdeki
Mardin genelinde tüm ilçelerimizde denetimlerimiz devam ediyor. Kaymakamlarımızın başkanlıklarında kurmuş olduğumuz komisyonlarla bu denetimimiz devam ediyor. Bugün de pazar e, denetimlerimize devam ediyoruz. Şu an ürünlerde, temel gıda maddelerinde ciddi bir sıkıntı olduğunu hiç düşünmüyoruz. İnşallah bu denetimlerimiz devam edecek. E, yoğun e, bir kar yağışı oldu dün. E, bir aksama olmayacak. Şu an e, özellikle bizim yağ konusunda herhangi bir problem yok. Vatandaşlarımızın tedirgin olabileceği hiçbir şey yok. Onun için vatandaşlarımızın rahat olmasını istiyoruz yani.
Ramazan ayında bir sıkıntı yaşanmayacak değil mi?
Hayır, kesinlikle yaşanmayacak. İnşallah hem yurt dışından yapmış olduğumuz ithallerde hem de kendi ülkemizde ürettiklerimizde herhangi bir yağ sıkıntısı veya tabii temel gıda maddesiyle sıkıntımız yok. Çünkü Türkiye hakikaten bu bir bolluk merkezi. Yani bu konuda vatandaşlarımızın hiç tedirgin olmasına gerek yok yani.
Ben teşekkür ederim Sayın Valim.